Ben sesini kaydet, sesini kaydetmemişim ha. Neyse arkadaşlar, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, az önce nasıl yaptığımızı gördünüz. Sesini ben kaydetmeyi unuttum ama yine de Avrupa'yı <laughs> çizdik. Neyse, şimdi şu aşağıdaki başlık tuşuna basıyorsunuz. Şöyle başlıyor. Oo, biraz göreydik. Avrupa gördünüz az önce. Gerçek Avrupa kıtası. Hop burada. Şunu hızlandıralım. Bu yaz. Bu yaz. Ne gerek yok, evet. Böyle olsun. Şöyle gördünüz mü? Bunu biraz küçültelim. sıfır yirmi sekiz olsun. Ya da sıfır yirmi dört. Mükemmel. Tam istediğim boyda. Tamam. Ayarladık arkadaşlar. Şimdi ne lan? Buna basınca ne olacak? Ha, bu premium alıp bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben yapmak istiyorum da. Bunu yapacağım ben sonra hilelik gibi. Hihihi. Save video yapalım.
Merhaba. Yük
Video atlansın.
veren ya da nakliyeci misin?
Atla atla. Telif yiyeceğiz. Ee, niye save'lemiyor? Dur tekrar gir. Gir şöyle. Ne şimdi save'leyeceğiz.
Bir genç düşün hayatına herkesin karışabildiği.
Ya.
Ne giyeceğini başkasını seç.
Evet arkadaşlar, reklam izledim. Sonra streaming video please wait diyor. Hızlıca yüklenir ya da yavaş yüklenir çok büyük bir şey yaptıysanız. Neyse diyoruz buna. Sonra çıkıyoruz. CapCut'a giriyoruz.
İnşallah e, dediğimi anlamış. Gördünüz. Yeni proje diyoruz ve sıfır sıfır altı olana giriyoruz. Girelim şöyle. Heh. Tamam. Şuradaki şeyi hemen siliyoruz. Buraya geliyoruz. Metin yazıyoruz. Metin ekle. E, buraya yazıyoruz ki bu hangi imparatorluk? Bu hangi imparatorluk? İmparatorluk yazıyoruz. Şuraya soru işareti atalım. Şunu biraz küçültelim. Böyle olsun. Şunu biraz şöyle. Metin okuma diyoruz. Şöyle en sona gidiyoruz. Sonra gel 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 gel. Hatta imparatorluk yazmayayım ben. Siz imparatorluk yaptıysanız imparatorluk yazarsınız. Bu hangi kıta yazalım? Kıta. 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 Bu hangi kıta? Hangi kıta? Kesin bilirler. Bunu yayınlayacağım bu arada. Neyse. Biraz. Şimdi metin okumaya geliyoruz. En sona kadar geliyoruz. Ve arkaya gidiyoruz. Burada kalın erkek sesi yazıyor.
Bu hangi kıta?
Bu hangi kıta mı?
Bu Bu hangi kıta?
Bu hangi kıta mı? Bu hangi kıta değil. Bu hangi kıta? Şimdi Türkçe okuyan şeyler, Türkçe okuyan e, seslerden birisi de kalın erkek sesi.
Bu hangi kıta?
Tamam.
Bu hangi kıta?
Tamam. Şimdi böyle çiziyoruz ve bitti. Şimdi geliyoruz ve şuradaki şeye basıyoruz. Bastık. Burada haz ben hazırlamıyorum ama siz hazırlayabilirsiniz isterseniz. Benimki küçük, benimki az saniye olduğu için hızlıca yükleniyor. Sizinki çok ise yavaş yüklenir. Sonra geliyorsunuz YouTube'a, bunu yüklüyorsunuz. Kanalınız yok ise yük, e, kanal kuruyorsunuz, yapıyorsunuz yani. Benim kanalım var. Oo, şuna <laughs> like atalım da. Lan kendi video kendime çıktı.
Bu hangi imparatorluk?
Kendime. Bak kendi videomu gördüm. Bu benim. Bu benim. Bana
Bu hangi imparatorluk?
bakamıyorum, var mıymış yokmuş. Yani çözemezler. O kadar kolay da yaptım.
Bu hangi imparatorluk?
Çok kolay da yapmıştım.
Anne, bir kola getirir misin?
Aha aha keşfetimiz çok görme göstermeyelim. Bu ne lan? Artık yenilik zamanı. Ne zaman? Birinci, ikinci.
Birinci. Birinci olsun bence. Bu daha güzel. Evet, bu daha güzel. <laughs> Ben de kanalımı yeniledim. Yani. Şimdi girelim abicim. Şu artı butonunda ortak canlı yayın ve gönderi oluştur site olmayacak. Bu arada ses kaydediyor muyum? Kaydediyormuşum. Ee, site olmayacak. yüz aboneyi ben geçtim. Ondan sonra verdiler bana bunları. Ben bir ara bırakmıştım, hatırlarsınız. Sonra ben sonra bir anda bunlar gitti. Ben video atmaya başlayınca geri geldi. Short videosu oluştur.
Bu hangi kıta?
Bu hangi kıta? Hop. Oho. Çok hızlı olmuş. Neyse. Geç. Hiç kızmıyor.
Bu hangi kıta?
Hop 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 hop. Hiç müzik eklemeyin çünkü sözler gidiyor. Buradan kısa videoya bu hangi kıta yazalım. Prim kasmıyorum. Bir günde iki tane video atıyor. O primci falan demeyin. Ee, bu hangi kıta? Ha, tamam. Ve buraya şöyle yapıyoruz. Keşfet yazıyoruz. Tekrar buraya şu şeye tıklıyoruz. Şuradaki gösterdiğim tuşa. Sonra tekrar P S G tekrar basıyoruz ve size benimki de yapın. Bir şey bulamazsınız. Bulursanız keşfetten sonra bulduğunuz grup, ondan sonra da grubun içindeki bir adam. P S G, P S G sözlüğe ekle ya. Sözlüğe ekle abi, tamam. Short videosu yükle. Heh, tamam. Short videosu yükleniyor. Mükemmel. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Prim kasmıyorum. Sadece şey yapıyorum. Keşfet Keşfette böyle he, iki bin yirmi biri hatırlıyorsunuz.
Şey yapıyorlardı. Popçular bir de tarihçiler, futbolcular, tarihçiyle futbolcular popçularla mücadele ediyordu. Öyleydi galiba. Neyse. Popçular diz çökün diyordu. Tarihçiler ve futbolcular anan falan diye bir şeyler yapıyordu. Öyle geçti. iki bin yirmi ikide de biraz oldu. Ben görmedim ama olmuştur büyük ihtimalle sizin keşfetinizde. Neyse arkadaşlar, yaptık. Hadi görüşürüz. Bye. Perlo Edis. Aa, kanalımın adını değiştirsem mi acaba? Yok, değiştirmeyeyim. Yoksa bulunmuyor. <laughs> Dur. Hamed, Hamedo Edits yapacağım. Hamedo Edits. Hamedo Edits. Böyle yapacağım. Bakalım birileri çıkacak mı? Yok, çıkıyormuş bazı. Çıkıyormuş. Hadi bay bay.